Vedan uykularıma geldi. Artık her gece acı çekiyorum buram buram ve yavaş yavaş. Uyku nedir bilmiyorum. Sensizlikten sol yanım taşan bir yağmur gibi. Yağdıkça altında kalıyorum ve eziliyorum ve biraz da kırılıyorum. Vedan ellerime geldi. Artık hiçbir dala sarılamıyorum. Hiçbir umut yeşermiyor içimde ve yüreğimde. Öyle kurumuş bir yaz gibiyim. Esmiyor yapraklarım ve benden gitmiyorlar. Vedan gözlerime geldi. Senin için binlerce yaş döküyorum. Öyle dökmüşüm ki artık ben bile şaşırmışım bu halime ve bu gözyaşlarıma. Vedan yollarıma geldi. Yollarım öyle bir kırık ki sana gelemiyorum. Hep geceler karanlığından sarıyor ve yokluğundan sarıyor. Vedan uykularıma geldi. Vedan uykularıma geldi.